Düşünmeden nefes alıp veriyoruz. Yani nefes almaya devam ediyoruz. Derin deyince tek şey, e, yani bence oradaki derin kavramı daha hani nefesini aldığında diyaframının genişlediğini ve işte karın duvarını havanın zorladığı şey hissettiğinde oluyor belki de. Yani aslında orayı fark ettirmek. Çünkü bu her zaman oluyor zaten vücudunda.
Evet, zaten derin nefes iki solunum arasını da açıyor. Birisine derin nefes al demekle yavaş nefes al demek neredeyse aynı yere gidiyor diyebiliriz bence.
<laughs> Kısmen evet. Çünkü derin almaya çalış ama işte orada beyni farklı yönlendiriyorsun. <laughs> Konudan çok koptuk.
Yani Büyürken Olur Bunların birinci bölümündeyiz.
Sakin ol, beşe kadar say ve derin bir nefes al yönteminin e, neden zaman zaman işe yaradığını ya da yaramadığını biraz daha derinlemesine bakacağız. Aslında polivagal teoriden bahsetmek, belki önce bundan bahsetmek daha anlamlı olabilir. E, polivagal teoride üç sinir sistemi cevabı var. Biri güvenli alanda olmak, yani ventral vagal deniyor buna, işte güvenli ve bağlantıda kaldığım bir hal. İkincisi savaş ya da kaç, ki öfkelendiğinde çocuğun işte birini ısırması, vurması ya da işte bağırması genelde savaş modunda olduğu için oluyor. Diğer halde donma modu, yani birazcık daha etkisiz kaldığım bir mod. Bir çocuk ya da bir yetişkin savaş modundayken ona verdiğin <laughs> derin bir nefes al önerisi hiç işlevsel değil. Çünkü biz şunu biliyoruz ki önce bağlantı kuralım tekrardan. Çünkü bağlantı bozuldu, bir arkadaşına zarar verdi. Önce bağlantı kur tekrardan bir yetişkinle, tekrardan güvenli alana gel. İşte ondan sonra derin nefes al, yürü, işte etrafa bak. Sonra ne yapacaksan yap. Aslında hedefimiz bir tık daha bunu belki bakmak. Bunu yaparken de aslında ne lazım? İyi, sakin bir yetişkin lazım. Yani e, durumun akabinde çok öfkelenen, aynı şekilde yetişkinin de öfkelendiği, e, yetişkinin de kaygılandığı bir tabloda bunun zaten bütün sinir sistemleri kaygılı ve savaş modunda olduğu için sakinleşecek hiç kimse kalmıyor. Ve bu durumda da çocuğa o tavırla söylenen hey sakin ol, derin nefes al demek işlevsiz oluyor. Yani aslında durum hiç ilerlemiyor yani. Çünkü daha çok öfkelendiriyorsun. Anlaşılmayan bir çocuk oluyor ve o daha da patlayıcı e, hareketlere e, dönüşebiliyor.
Yani işin özeti olarak bağıran birisine bağırma diye bağırıyoruz.
Aynen öyle. Yani çünkü zaten bağırdığını <laughs> anlasa o da bağırmak istemezdi eminim ki. Ee, o yüzden de polivagal teori diyor ki önce kendine bak. Yani sen sakin misin? Çünkü karşındaki sinir sistemi alarm modunda, sakinleşmek için tekrardan bağlantı kurmaya ihtiyacı var. Ve bunu sağlamak için de onunla işte göz hizasına inmek, onu anlayan bir dille ona yaklaşmak, işte şu an bu durum sana çok zor geldi demek ve sonra işte sakinleşmek için ne yapalım Belki onun adına sadece susmak, belki sadece sarılmak, belki biraz yürüyüş yaptırmak ama bunu, bu, bunların olabilmesi için ya da bunların işe yarayabilmesi için, bu yürüyüşlerin işe yarayabilmesi için gerçekten onunla beraber sakin kalabilmeyi bizim de deneyimlememiz lazım. Belki de bir yetişkin için de bu çok zor olabilir. Yani e, bir kriz anında çocukların birbirine girdiği bir anda bunu sağlamak çok zor. Ama biz yetişkin olarak da bizim bunları araştırmamız lazım. Yani kendimizi oralarda sakin tutabilmek için. İşte sonra tekrardan işte sen sakinsin, onu anlayan bir tavırla yaklaştın. Ve sonra tekrardan o yeni bağlantı kurulduğunda zaten yani güvendesin çocuğa sinyale gittiğinde öfke de zaten dinmiş oluyor. Hedefimiz aslında çocuğu buralarda tutmak. Öfke problemi demek için ya da işte herhangi bir duyguda bu taşkınlıkların olması çok normal. Çünkü karşımızdaki çocuk üç yaşında ve hayat boyu zaten bunu öğrendiği bir yerde kalıyor. Ve bu öğrenme de şöyle gerçekleşiyor. İşte karşılaştığın zorlukta sana eşlik eden bir yetişkin olduğunda senin o durumlara dair e, dayanıklılığın artıyor, tolerans penceren artıyor. Yani bu sefer işte arkadaşın oyuncağı vermediğinde o kadar öfkelenmiyorsun. Çünkü oranın daha güvenli kaldığını deneyimledin bir önceki deneyiminde. Ee, bu da seni güvenli tutuyor ya da tolerans pencereni arttırıyor. Ve biz biliyoruz ki yetişkinlerin de yani yetişkinlerin daha tolerans pencerelerini konuştuğumuz bir dünyada çocukların dar olması çok normal toleranslarının. Bizde de belki de öyle. Yani öfkeyi hemen bitirmek istiyoruz. Öfkelendik bitsin, hemen sakin, hemen geri sakinleşelim. Yani hiç orada ne kendimize öfkelendikten sonra ne kendimize bir süre tanıyoruz ne de çocuğun öfkesini boşaltması için bir süre tanıyoruz. Aslında hani e, derin bir nefes al önerisi sinir sistemi için çok rahat, yani sakinleştirici bir e, yöntem. Ama işte bunu hangi tavırla, ne zaman söylendiği çok daha elzem oluyor. Belki de bunun üzerine durmamız lazım. Yani iyi bir öneri ama işe yaramamasının nedeni bunu kullandığımız yer. Ben şöyle bir şey yaşadım. Bir tane çocukla çalışıyorum ve o çocuk yenilmeye hiç dayanamıyor. Çok öfkeleniyor yenildiğinde ya da kaybettiğinde. Çünkü ya da daha doğrusu yenilmeyi hisset, yani yenileceğini hissettiğinde bile, yani önde gitmediğinde hileler yapmaya başlıyor oyunun içerisinde. Çok tatlı ve çok becerikli de bir çocuk aynı zamanda. Ama buralarda işte onun kabı çok dar. Yani tahammülü, tolerans penceresi çok minik. Ve bir oyun oynarken onunla ben bir tık önden gidiyordum. O en sonunda patladı ve ciddi öfke patlaması yaşadık seanstayken. İşte bir şeylere saldırdı, kendini sıkıştırdı, saklandı. İşte ben birkaç cümle söyledim ama sakinleşecek gibi değildi. Ben de çok zorlamadım çünkü şey göremedim yani hani o tekrardan ilişki kurmayı deneyimleyemedik biz beraber. O yüzden de şunu da biliyordum zaten Egemen. Hani oradan söyleyeceğim her cümle geçmeyecek zaten ona. Çünkü tekrar ilişki kuramadık. Yani ben sakin kalmaya çalıştım ama bazen karşındaki de hazır olmuyor yani ilişki kurmaya tekrardan.
Ona o alanı sundum. İşte hemen odadan çıktı. O da çabaladı bu arada sakinleşmek için. Sonra odadan çıktı. Baktı olmuyor. Annesine dedi ki ben gitmek istiyorum. Burayı hiç sevmiyorum, artık gideceğim dedi ve gittiler böyle apar topar. Ben bu sefer kaygılandım. Ya da şunları düşünüyorum her seferinde. Mesela o anı yaşarken işte Rümeysa şu an nasıl hissediyorsun? Yani kendimi sürekli aslında o dediğim çek haline yapıyorum. Sen şu an nasılsın? Onunla beraber öfkeleniyor musun? Kaygılanıyor musun? Sende ne var diye bakıyorum sürekli kendime. Ben yani kaygılandığımı hissettiğimde zaten ben de onu zorlamadım. Hani ben de durdum ve o da gitti zaten. Sonra neyse kaç hafta sonra geldi tekrardan ve böyle tavır yok, durumu da konuşmuyor çok fazla. Benimle kaldığı yerden ilişkisine devam ediyor ama böyle daha daha tatlıyız, böyle daha akışkan bir seans yapıyoruz. Ben dayanamayıp sordum. Aramız nasıl ya? En son birazcık bana kızıp gitmiştin dedim. O da dedi ki evet dedi, ben dedi kuşu bulmak istiyordum ve sen benden önce buldun dedi. Ve bu durum beni çok sinirlendirdi dedi. Ha dedim, sen kuşu mu bulmak istiyordun, ben onu anlamamışım. Tamam şu an seni çok iyi anladım dedim. Böyle bir daha soft ve güvenli bir konuşma yaptık. Belki de bazen de işte sadece durmak, eşlik etmek ve sakinleşmesi için hiçbir şey yapmamak da tekrardan ilişkiyi, güvenli ilişkiyi kurdurabiliyor ve bunu ondan öğrenmiş oldum.
Yani öfke de aslında bir ihtiyaç.
Evet, hem ihtiyaç hem de ilişkileri güçlendiren bir araç da olabiliyor.
Yani
Yani seninle her zaman çok keyifli anlar yaşamak ilişkimizi çok güçlü kılar. Ama aynı zamanda öfkenin peşine de o bağlantıyı tekrardan sağlamak ilişkiyi daha da güçlendiriyor. Çünkü onunla böyle bir his oldu benim aramda. Ya aslında bir de şuna da değinmek lazım belki. Bazen anlamaya da biliriz. Kapsayıcı kalmaya bizim de yerimiz olmayabilir. Ama işte bunu da fark etmek. Yani bir yetişkinin de belki alması gereken sorumluluk bu. Çocuğun öfkesine eşlik edemiyorsak bu bizim buraya bakmamız gerekiyor. Yani bu sorumluluk da bize ait. Neden eşlik edemiyorum? Neyde zorlanıyorum diye aslında burada da yetişkin kendine bakması gerekiyor. O zaman
bunun üstüne söyleyeceğimiz başka bir şey yok.
yok. Aynen. O zaman şey olur bunlar.
Büyürken olur bunlar. <laughs> Al.
<chuckles>